Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber örmüş olduğum tığ işi bayan yeleğinin oyasını anlatacağım bugün. Ara ara böyle oyalarını da paylaşıyorum. Şimdi yeleğimizi görenler için 2 numara tığ kullanmıştık. Böyle taş rengi diyorum ben. Çok açık bir gri. Şu an tam rengi çıkıyor bakın. Angora simli ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi yeleğimizi <clears throat> bitirdik. Şöyle bakın açalım. Şöyle önlerini iğne ile diktik değerli izleyicilerim. Şöyle iğne ile dikiyoruz. Sonrasında da <clears throat> oyasını yapıyoruz. Şimdi ben önlerin oyasını yaptım. Alt ucunun ve ön kenarlarının. Şöyle kol kesiminin oyasını yaptım. Bir tanesini yapmadım. Sizler için bıraktım. Şimdi hemen oradan anlatalım oyasını. Bu yeleğimiz 38-40 beden aralığında değerli izleyicilerim. Önlerine 7 örnek, pardon, arka 17, önlerde 9 örnekti. 2, 4, 6, 8, 9. Arkada 17 örneğimiz vardı. Zaten örneğini paylaştık YouTube kanalında, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımızda. Bu büyüklükte yaparsanız 3 bobin, 100 gramlık angora ip 3 bobin gitti değerli izleyicilerim. Bakın şimdi bunu şöyle buradan başlayalım hemen. Hep bu soruluyor. Ön tarafını niye çok kesiyorsun? Arka tarafı daha az kesiyorsun. Çünkü önde böyle göğüslerimiz falan olduğu için daha şey yapıyoruz değerli izleyicilerim. Arkada düz zaten arka. Yani bu sorulmaması bile gerekir ama işte izleyicilerimiz bazıları soruyor. O yüzden ben de belirtmek istedim. Şimdi şöyle hemen şuradan başlıyorum böyle. Tutturdum bakın yine sökülmesin diye. Şimdi 3 tane zincir çektim. Şöyle hemen aynı yere batıyorum bakın. 1 2. Sonrasında şöyle bir, bir buçuk trabzan aralıklı devam ediyorum. Yine aynı 1 2 3 zincir. Şöyle ardına batıyorum.
Ve 2 tane trabzan. Şöyle şu uzunlukta diyelim. Yine devam ediyorum bakın değerli izleyicilerim. Farklı oyalarımız da var. Dilerseniz oradan da yapabilirsiniz. Böyle de. Ben uzun zamandır bu oyadan böyle yapıyorum. Hem de güzel de duruyor. Düz bir oya. Şöyle ister tığ işlerini ister şiş olanlara da yapabilirsiniz. Aynı oyadan. Hiç fark etmez. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece bizim günlük çektiğimiz videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Bakın hep böyle <clears throat> devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Sonra şu hemen ardından 2 tane de trabzan. Sonra yine trabzan uzunluğu kadar örüp bırakıyorum. Çok zevkli bir oya bu. Yeleğimiz de harika oldu. Rengi, modeli çok da yakıştı bu modele, bu renk. Bazen krem, bazen farklı renklerden örüyorum bu modelden. Şöyle devam ediyorum sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle devam ediyorum. Şöyle dönüyoruz, dönüyoruz. Buraya gelene kadar yine örüyorum. Bakın şöyle etrafını aynı bu kolda yapmış olduğum gibi dönerek örüyorum. Önler de aynı şekilde bakın. Önleri de başlıyoruz bir tarafından, sonra bitirene kadar diğer tarafından örüyorum. Şimdi bir tane daha anlatalım sizlerin sıkılmamanız için. Videomuzu yavaş yavaş tamamlayalım. Bakın ne kadar düz oluyor bu model. Şimdi yine 3 tane zincir. 1, 2. Zincirle beraber 3 tane trabzan gibi olmuş oluyor. Zaten eliniz alıştığı zaman hiç ölçmenize bile gerek yok. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi soruyorsunuz işte ipler kaç gram falan diye. 100 gram herhalde değerli izleyicilerim. Dediğim gibi burada çok az bir şey kaldı, böyle 10 gram mı desem 20 gram mı? Bu 3 bobinden kalan bu yeleğin ipi. 3 bobin gitti. Eğer benim Verdiğim sayılarda yaparsanız önleri 9, arkası da 17 örnek. Zaten çok yakın bir zamanda paylaşmıştım örneğini de. Böyle devam ediyoruz. <clears throat> Fazla da uzatmamıza gerek yok. Bakın. Sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Yani neredeyse az kaldı. Bir tarafı, diğer tarafa da aynı şekilde örüyorum. Şöyle bırakalım. Modelimizi izlerken şöyle devam edelim. Yeleğimizle 38-40 beden aralığı dedik. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.